Sevgili seyirciler, bendeniz Savaş Kalafat, Business Channel Türk T V ekranlarına hoş geldiniz. Bugün bir konuğum var. Kendisi inşaat mühendisi ama donanımları da iyi. Şimdi bu donanımlara bakıp bazı sorular soracağım kendisine. Çünkü bu ülkede biliyorsunuz deprem kuşağında yaşıyoruz ülke olarak ve sıkıntılar yaşıyoruz. Ve bu sıkıntıların sonucundaki can kayıplarını görüyorsunuz. İşte en son Kahramanmaraş depreminde olduğu gibi. Yani açıklanan rakamlarla açıklanmayan rakamlar birbirini tutuyor mu bilmiyorum. Çok da fazla bu işe girmek istemiyorum ama özetle bir gerçek var. O canlar kurtulabilirdi belki de. Ya da en az zayiatla kurtulabilirdik. Ama işte bazen de hani hep kader kader lafları dönüp dolaşıp duruyor ya, kader değil aslında bakarsanız. Plan, prensip, sistem vesaire vesaire vesaire. Bilim ışığında ilerlediğiniz zaman başınıza gelen gelecek kaderi de bir şekilde yönlendirmiş ya da düzenlemiş oluyorsunuz. Ferhat Hakan Yıldız, inşaat mühendisi. Ferhat Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Kadere inanıyor musunuz?
Tabii ki.
İnanıyorsunuz. Ama bazı şeylerin de kader, kaderden çıktığına inanıyorsunuz. Doğru mu? Bilim ışığında bakarsak. Yani siz eğer binanızı sağlam yapmazsanız ya da bilim ışığında binayı düzenlemezseniz bina çöktüğü zaman ona kader diyebilir miyiz?
Ee, kader, e, tabii inancımız gereği kader e, muhakkak var ama bunun dışında tedbir de muhakkak. Burada tedbirleri almamız gerekiyor e, bilimsel çerçevede. E, bu nedenle inşaatlarımızı tekniğine uygun, e, şartnamesine uygun, yönetmeliklere uygun da yapmak zorundayız. E, Türkiye deprem kuşağı üzerinde bulunuyor. Her yılda depremlerimiz e, meydana geliyor. İşte İzmir depremini yaşadık, Elazığ depremini yaşadık. Yakın zaman içerisinde işte Maraş depremini yaşadık. Benim de orada e, deprem ikinci günü oradaydık, görev aldık. E, burada tabii tedbirleri almak e, önemli. Yoksa işte hiç arzu etmediğimiz görüntüleri e, maruz kalıyoruz. E, burada tabii yapılan yapılar incelediğimizde e, mühendislik hizmeti almadığını görmekteyiz. Binaların ağır hasar aldığını, e, özellikle doksan sekiz yılı öncesi yapılan yapılarda e, usta ve kalfa marifetiyle yapıldığını, e, işte projelerin olmadığını, e, projelerine aykırı imalat yapıldığını, usta marifetiyle yapıldığını, e, bir izin e, verildiğini e, gör, görmekteyiz tabii.
Ve bu projelere de izin verildiğini, hatta iskan verildiğini, doğru mu?
Evet, doksan sekiz depreminden sonra, o yaşadığımız e, Gölcük depreminden sonra Yapı Denetim dört bin yedi yüz sekiz sayılı Yapı Denetim Kanunu yürürlüğe girdi ve bundan bu süreç sonrasında daha nitelikli yapılar yapıldı. En azından mühendislik hizmeti alan, e, beton kalitesini e, test edebildiğimiz, demir numunelerinin alındığı e, bir, bir denetim kontrol mekanizması içerisinde e, yapıların e, inşa edildiğini gördük. E, tabii bundan sonraki doksan sekiz sonrası yapılarda e, Bu hasarları daha az görmekteyiz. Ama öncesi için doksan sekiz öncesinde aynı şeyi söyleyemiyoruz. E, İstanbul'da da yaklaşık bir buçuk milyona yakın e, doksan sekiz öncesi e, ağır riskli öngördüğümüz binalarımız var.
Şimdi yapı denetim firmalarından bahsettiniz ya, biliyorsunuz yapı denetim firmaları iki bin on dokuzda artık tombala usulü çekilerek veriliyor.
Evet, havuz, havuz sistemiyle.
Havuz sisteminde.
Evet.
Tombala diyorum ben ona. <laughs> Çünkü birisi sonuçta çekiyor.
Evet.
Ondan önceki dönem, yani biz bunu başımıza iki bin, iki bin, iki bin bir yılında galiba yapı denetim firmaları girdi.
Doğru, evet.
Geri on dokuz senelik geçmişte orada bir suistimal var mıydı? Yani müteahhitler ya da e, inşaat firmaları kendi arkadaşlarına, kendi e, düşüncelerini kabul ettirecekleri firmalara e, mail etmeleri bu e, kuralı getirmeye mi zorladı?
Evet, o aslında o konu suistimal edildi. Biz ticaret odası olarak bunu bakanlık nezdinde gündeme getirdik. Ee, yani müteahhitler ve işverenler, mal sahipleri yapı denetimlerini kendileri temin edip kendileri sözleşme yapabiliyordu. Yani sizin bir müteahhit olarak düşündüğünüzde yaptığınız yapıyı sizin belirlediğiniz ve ücretini sizin ödediğiniz bir firma denetliyor. E, bu da çok sağlıklı bir e, kontrol ve denetim mekanizmasını oluşturmuyor. E, sonrasında e, bizim de taleplerimiz olmuştu bakanlık nezdinde. E, bu havuz sistemi e, getirildi ve bundan bu süreçten sonra artık yapı denetim firmaları müteahhitler ve işverenler, mal sahipleri tarafından belirlenmiyor. E, havuz sisteminde e, farklı hiç e, öngörmediğiniz, tanımadığınız, bilmediğiniz bir denetim firması geliyor.
Şimdi peki
Aslında burada şöyle, e, yani yapı denetim mevzuatında e, ciddi eksikler var.
hı,
E, hala var.
hala var değil mi?
E, bu durum güncellenmesi gerekiyor yapı, yapı denetim mevzuatının. Şöyle ki bir kere yapı denetim hizmet bedeli yüzde bir buçuk gibi bir orana tekabül ediyor. Yani toplam yapı bütçesini düşündüğümüzde bunun yüzde bir buçukluk bir oranında hizmet bedeli alıyor yapı denetim firmaları. Ee, burada bir emlak komisyon bedellerini siz de takdir ediyorsunuz. Biliyorsunuz yüzde üç ile yüzde beş arasında, yani bir e, satış anında
Yasal olarak yüzde dörttür ama yüzde dördün ikisi alıcıdan, ikisi satıcıdandır.
satıcıdan şeklinde yüzde dörtlük bir emlak komisyonu alıyor. Ama burada iki yıllık bir inşaat sürecini düşündüğümüzde iki yıllık bir işte inşaat mühendisi, mimar, makine mühendisi, elektrik mühendisinin verdiği bir hizmet, inşaatın bütün on yıllık e, betonarme sorumluluğunu alan ve bunu birebir denetleyen, kontrol eden bir firmaya yüzde bir buçuk gibi çok e, cüzi bir oranda e, bedel ödeniyor ve bunun karşılığında da o hizmet alınamıyor. Esasında e, burada denetim sektöründe yaşadığımız sorun bu. Çok sağlıklı bir denetim yapılamıyor. Sadece e, betondan betona, işte bizim haftalık beton dökümleri olur inşaatlarda. Betondan betona yapı denetim firması gelir, numuneler alır, demir numuneleri alınır, e, donatı demir sayısı kontrol edilir.
Onlara geliyor kontrol ediyorlar, numune alıyorlar. Doğru mu?
E, bu nedenle ne yazık ki çok sağlıklı bir denetim yapılmıyor. Biz de bunu yine e, sektör olarak gündeme getirdik.
Peki o sırada mesela e, giden denetim elemanı bu E, mühendis de olabilir. İnşaat mühendisi mi oluyor?
İnşaat mühendisi genelde, mimar ve inşaat mühendisleri denetimde bulunuyor.
Genelde inşaat mühendisi. E, aldı numuneyi. İşim bitti. Eyvallah. Dökülme sırasında
Tabii sadece numune almakla bitmiyor.
kalfanın içine su karıştırmasıyla o betonun efsafı neye dönüşür?
Tabii bet Tabii yani bet orada tabii e, şantiye şefi ve proje müdürü dediğimiz e, sahada sorumlu e, uzman mühendislerin de bulunması gerekiyor. Yapı denetim sonuçta tam zamanlı olarak sahada bulunmuyor. E, yönetmenimizde ve şartnamemizde bu var. E, yapı ruhsatlarında da şantiye şefi imzası, oda sicil numarası, diploma numarası bulunur ve sahada tam zamanlı olarak görev almak zorunda. Ama bu e, uygulamada ne yazık ki şantiye şefleri, proje müdürleri tam zamanlı olarak sahada istihdam edilmiyor. E, işte burada sadece beton dediğiniz gibi numune almakla bitmiyor. Sonrasında betonun sulanması çok önemli. E, bir hafta içerisinde o kürü, beton kürünün de, e, sağlanması gerekiyor.
Filizlenmesi.
E, priz dediğimiz olay, beton prizi. E, bir hafta sabah ve akşam betonun sulanması gerekiyor. İşte beton dökülürken vibratör uygulanıyor mu, uygulanmıyor mu?
Evet.
E, işte bunların takip edilmesi gerekiyor. İşte betona su katılabiliyor. Gelen betonun e, saatini, santralden çıkış saatini takip etmek gerekiyor. E, döküm esnasında başında yani birçok faktör var.
Bir sürü şey değil mi? Doğru mu?
Ama biz sadece dediğim gibi beton numunesine takılıyoruz ama ben her zaman söylüyorum, bir doktorun ameliyat masası kadar hassas bir işimiz var. Ama biz e, ne yazık ki e, işte sahada kalfa ve usta marifetleriyle, iş mühendislik hizmeti almadan, sağlıklı denetim kontrol yapmadan e, yapılarımızı inşa ediyoruz e, ve sonunda da hiç arzu etmediğimiz görüntüler e, ortaya çıkıyor. Halbuki e, çok da böyle e, şey bir işimiz, detaylı, kapsamlı bir işimiz yok ama sistemine, kuralına göre işte doğru bir zemin etüdüyle, doğru bir e, zemin üzerinde doğru şekilde planlanmış, tasarlanmış, dizayn edilmiş bir yapıyı e, sağlıklı bir şekilde inşa edersek, onun kontrol denetim mekanizmasını sağlıklı bir şekilde yaparsak e, aslında sağlam yapılar çok e, kolay bir şekilde üretebiliriz. İşte Japonya'da görüyoruz. E, neden biz yapmayalım?
Evet.
İşte,
Yani oradaki kader başka, buradaki kader başkaya geliyor aslında bakarsanız iş.
yani işte evet, o sistemdeki yaşadığımız zafiyetler e,
Evet. Şimdi siz bir S T K temsilcisisiniz. Doğru mu? İTON.
doğru, evet.
Efendim?
İstanbul Ticaret Odası'nın İnşaat Komitesi'nde görev alıyorum.
Evet. İnşaat Komitesi Başkanısınız.
Evet, doğru.
Şimdi siz bu saydığınız şeyleri hangi kurumları etkileyerek etiketliyorsunuz ya da söylüyorsunuz ya da gidiyorsunuz konferans yapıyorsunuz, anlatıyorsunuz ve düzelme var mı, düzeliyor mu, dikkate alıyorlar mı, ne kadar dikkate alıyorlar?
Şimdi biz e, ticaret odası olarak e, sektördeki sorunları e, bakanlık nezdinde, Çevre Bakanlığı'na, Çevre İl Müdürlüğü'ne e, gündeme getiriyoruz. E, raporlar hazırlıyoruz. Bunlarla ilgili çalıştaylar düzenliyoruz. İstanbul Ticaret Odası bünyesinde bununla ilgili e, seminerler e, düzenleniyor, toplantılar düzenleniyor. E, geçen ben üçüncü dönem görev yapıyorum Ticaret Odası'nda. E, İnşaat ve Gayrimenkul İhtisas Komitemiz var. Orada da görev almaktayım. E, orada sektörün e, önde gelenleri, sektördeki mühendis, mimar, e, proje müelliflerinin olduğu, e, katılım sağladığı e, Gayrimenkul İhtisas Komitesi'nde bunları sektör sorunlarını gündeme getiriyoruz. Bunlarla ilgili çözüm önerilerini e, raporluyoruz. Bu raporları da e, özel şeklinde bakanlığa sunuyoruz. E, burada da biz tabii Türkiye'nin en büyük, hatta Avrupa'nın üçüncü büyük odasıyız. yedi yüz bin üyesiyle, seksen bir komitesiyle. E, böyle bir odanın e, bakanlığa sunduğu bir rapor tabii ki dikkate alınıyor. E, yani böyle çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ama tabii sorunlar o kadar fazla ve o kadar büyük ki geçmişten gelen de e, sorunlarımız var. Yapı stoğumuz e, ne yazık ki çok kötü. Özellikle doksan sekiz öncesi. E, burada işin bütçe kısmı da var. İstanbul'da bir buçuk milyon binadan bahsediyoruz. doksan sekiz öncesi yapılan. Yani bir buçuk milyonluk bir binanın dönüşümü e, hem zaman olarak hem bütçe olarak e,
Evet, doğru. Kaç yıldır tahminen?
yani beş yıllık bir e, zaman dönüşüm için beş yıllık bir zamana ihtiyaç var ama burada tabii ki e, siyasi iradenin olması, e, bununla ilgili finansal e, yöntemlerin e, belirlenmesi önemli.
Dönüşür mü sizce beş yılda? Peki, ikinci can alıcı soruyu sorayım. beş yılda dönüştürebileceğimizi hissettik ve işlere başladık. İstanbul Belediyesi'nin bu konuda çalışmaları var. Yani e, kredi anlaşmaları falan da var. Yani altı yüz bin, altı yüz, yedi yüz elli, e, altı yüz elli bin liradan bir milyon üç yüz bin liraya çıkartmışlar. Dönüştürülecek olan binalara evet, e, katkı olarak.
Kira yardımları var.
Yani tabii bedava vermiyorlar. Sonuçta kredi veriyorlar. Sizce bu yükün altından ekonomik olarak kalkabilir mi Türkiye, belediyeler e, ve şeyler, e, kişiler?
Ya aslında bunu e, TOKİ nezdinde şu ana kadar e, yapıldı. E, bayağı da bir dönüşüm yapıldı. E, ama bunun dışında yani sadece bu işin bütçe kısmı var. E, bir de e, şu an kentsel dönüşümü uygulayamıyoruz. İşte rantsal dönüşüm deniyor mesela, politik bir e, söylem aslında. E, kentsel dönüşümün önünde e, ne yazık ki set olan bireyler, kurumlar var. E, odaları görebiliyoruz. E, halbuki kentsel dönüşüm aslında bu deprem için e, bir çözüm. E, bununla ilgili biliyorsunuz e, yasa da çıkartıldı. Kira yardımları yapılıyor. İşte iki çoğunluğun sağlanması gibi e, konularla e, sorunun önü açıldı. E, ama şu an devam eden altı bine yakın mahkemede de davalar var. E, bu, bunu biraz fırsata çeviren ne yazık ki e, şahıslar e, ön plana çıkıyor ve inşaatın yapımını engelliyor. Yani yedi yıl sekiz yıl binası yıkılıp inşaatı duran ve yapılamayan e, binaları görebiliyoruz. Yani burada sadece kurumlar değil, bireysel olarak bizler de kendimize bakmamız lazım. Yani İşte şahıs olarak itirazlar olabiliyor. Kurum olarak burada engeller çıkabiliyor. E, müteahhitlik yasası çıkartıldı biliyorsunuz. Daha önce önüne gelen müteahhit olabiliyordu. E, şimdi mali kriterler, teknik kriterler, e, inşaat mühendisi olması gerekiyor.
Şimdi herkes olamayacak galiba. Mühendis olması gerekiyor ya da mimar, mimar.
Teknik kriterlerin olması gerekiyor. Bazı mali ve finansal kriterlerin olması gerekiyor. Böylelikle biraz e, müteahhitlerimiz bir
Yani Laz müteahhitlik tarihe mi karıştı diyorsunuz?
e, yani o kalfa usta artık yavaş yavaş e, olması gereken de o. E, artık bu işi, işin eğitimini alan, e, bu konuda uzman, ihtisas sahibi insanların yapması e, önemli. Aksi halde işte inşaatlar yarım kalabiliyor. İşte binalarda böyle ağır hasarlara görebiliyoruz. E,
Şimdi bakın, Kahramanmaraş'ta bir şey gördük. İşte e, doksan sekiz öncesi ya da doksan dokuz öncesi binaların yıkıldığını, işte dediğiniz gibi projesi bile olmayan, sadece kalfa usta yardımıyla üretilmiş binaların nasıl çöktüğünü, kolonların, kolonların yapısında gördük. Yani siz bir inşaat mühendisi olarak herhalde yani paniğe kapılmışsınızdır.
evet.
O binalarda insanlar nasıl oturdular diye. Şimdi yapı denetim firmaları ne kadar etkin oldu bilmiyorum. Mesela yapı denet-, yani dönüştürülmüş binaların da yıkıldığı ya da devrildiğini gördü e, insanlar.
Güçlendirilmiş binalarda, evet.
Ama öte yandan da bir şey gördüler. Ben mesela bir bina gördüm. Bina sapasağlam ve bina yan yatmış. Şimdi burada sorumluluk yapı denetim firmasının olabilir. Denir ki yapı denetim firmasına, sen bu binada işini eksik yapmışsın. Ama baktığınız zaman bina sağlam. Demek ki yapı denetim firması sağlam işini yapmış. Ama öte yandan o binaya e, yer zemin raporu veren belediye ya da yerel e, yönetim, orada sorumluluk düşmüyor mu onlara? Yani bu binayı yaparken bir e, zemin etüdü planı verilmiyor mu ya da raporu verilmiyor mu? O rapora göre inşaat mühendisleri, mimarlar, müteahhit devreye girip binayı üretiyorlar. Şimdi bina eğer yan yatmışsa, ki oradaki açıklamada şu, e, zeminde sıvılaşma var. Bu sıvılaşmadan yüzünden de yani bina oynamış oynamış sonra yan yatmış. Bir de mesela kullanılan mesela deprem yönetmeliği çıktıktan sonra e, deprem riski olan bölgelere radyan temel kullanma zorunluluğu getirmişti.
Zorunlu geldi.
Hani fore kazık atamıyorsunuz ama yani belki radyan temel atmanız lazım.
Radye temel.
Ama e, burada sorumlulukları nasıl belirleyecek insanlar, hukuk sistemi? Yani oradaki belediyeyi mi suçlayacağız? Sağlam zemin raporu vermediği için ya da o zemin sağlam deyip de müteahhiti kandırdığı için. Çünkü müteahhit niye zarar etsin ki? Niye yıkılacak bir binayı imal etsin ki? Şimdi insan olarak da düşünelim.
Evet.
Yani birisinin ölmesini istemezsiniz. Binanızın yıkılmasını istemezsiniz. Çünkü geriye dönük işlem yaparlar hakkınızda.
Şimdi burada e, bir inşaat, yapı birçok e, prensipten, disiplinden oluşmakta. E, bunun bir ayağı e, proje üretimi, e, projenin tasarlanması, dizayn edilmesi. İkincisi uygulanması, e, üçüncüsü denetim ve kontrol mekanizması. E, sonuçta da bina, yapı ortaya geliyor. Şimdi burada e, her disiplin kendi alanıyla ilgili sorumluluğu var. E, bir binanın yıkımında birçok faktör sebep olabilir. Burada hatalı proje olabilir. E, zemin, hatalı bir zemin veya hatalı bir zemin etüt raporu e, sonucu olabilir. E, projelerin kontrol, doğru kontrol edilmemesi olabilir. Sağlıklı denetim yapılmamasından kaynaklı olabilir. Yapının doğru bir şekilde inşa edilmemesi, işte burada müteahhitin sorumluluk alanı var.
Evet.
E, yani burada bunların tamamının e, hepsinin e, dikkate alınarak e, yorum yapmak gerekir. Yani sorunlar ararken şimdi bakıyoruz müteahhitleri genelde sorumlu tutuyorlar ama e, bina işte orada hakimler, bilirkişiler, e, hasar tespit uzmanları e, incelemelerde bulunuyorlar. Çeşitli raporlar hazırlıyorlar. E, yani bir bütün olarak birçok e, faktörü dikkate almamız gerekiyor. Yani burada binanın hem emniyetli hem estetik hem ekonomik olmasını arzu ederiz. E, yani her zeminde her bina yapılabilir. Ama doğru şekilde tasarlaması gerekir. Yani o zemine uygun bir yapı inşa etmek önemli. E, gerekiyorsa fore kazık yapacaksınız, gerekiyorsa zemin iyileştirmesi yapacaksınız. Enjeksiyon sistemiyle zemin iyileştirilebilir. E, işte radye temel sistemi dediğimiz radye temel yapılabilir. E, ama burada işte dediğim gibi proje kısmı da çok önemli. E, işin yapımı da önemli, denetim de önemli. Bunların bir tanesi aksaması sonucu e, işte binalar ağır hasar görmekte. Yeni bina da az da olsa e, ağırlıklı olarak doksan sekiz öncesi binalarda görüyoruz ama e, bunların bir tanesinin aksaması, işte doğru bir proje yapılmaması e, burada proje müellifinin sorumluluğu ortaya çıkıyor. Doğru bir denetim, sağlıklı bir denetim yapılmaması yapı denetiminin sorumluluğunu ortaya çıkartıyor. Bu projeler sonuçta belediyeye gidiyor. Belediye tarafından mühürleniyor, onaylanıyor. Elektrik, mekanik, mimari, statik projeler İmar Müdürlüğü tarafından onaylanıyor.
Evet.
Yapı kontrol tarafından denetleniyor. E, bu projeleri onaylayanların da sorumluluğu var. Bu binaları tabii binaları alanlarda da sorumluluk var.
Yani silsile yoluyla herkes sorumlu aslında bakınız.
Yani bunu her zaman söylüyorum. Bir araç aldığımızda çok düşük değerlerde olsa dahi
Ama orada o, o biraz daha masum kalıyor. Çünkü niye bilemezsiniz ki şimdi ben
ama o bilinçli de olmamız lazım. Ee, neden? İşte bir araç aldığımızda otoeksper'e gidiyoruz.
şimdi
Aracın otoeksper'den raporunu hazırlatıyoruz.
şimdi bakın mimar
Ama bir bina alırken ne yazık ki e, sadece işte mutfağına, banyosuna bakarak daireleri alıyoruz. Güney cephe mi, kuzey cephe mi bizim için önceliğimiz oluyor. Yani yapının sağlamlığı,
e, orada güveniyorsunuz. Diyorsunuz ki ya bu firma güzel binalar yapmış.
İşte o firmayı araştırmak lazım. E, ben yirmi yıllık e, mühendisim. Şu ana, şu ana kadar kimse bana gelip de ben bir bina alacağım, daire alacağım, E, bununla ilgili bir ücret de talep edilmez, etmem de. Kimse gelip bana şu binamızı bir kontrol eder misin? Bu müteahhit kimdir? Bu yapının temeli nasıldır? Bu yapının zemini nasıldır diye kimse sormadı.
Ne yazık ki. Yani bu bilinçte de olmamız gerekiyor tüketiciler olarak. Eğer biz bu bilinçe ulaşırsak o zaman müteahhitler de o bilinçli tüketiciye ve müşteriye uygun yapılar üretir.
Anladım. Ferhat Bey, bize üç E mühendislik şirketi ile ilgili biraz bilgi verir misiniz?
üç E Mühendislik Şirketi iki bin altı yılında kuruldu. Ee, Emniyet, estetik ve ekonomik mühendisliğin üç temel şartı, bu üç temel şartın olması gerekiyor.
Bu üç E niye? E harf. Anladım.
Bunları sağladığımızda bir mühendislik yapısı oluşturuyoruz. Aslında ergonomik bir yapı oluşuyor. Buradan esinlenerek ismimizi oluşturduk. on beş yıldır e, faaliyet gösteriyoruz. E, İstanbul'da, Anadolu ve Avrupa yakasında şubelerimiz var. E, ana faaliyet konumuz e, proje yönetimi ve inşaat, taahhüt. E, uzman ve teknik bir kadromuz var bünyemizde e, çalışan. Ağırlıklı olarak endüstri yapıları e, alanında faaliyet gösteriyoruz.
iki bin yirmi üç yılında nereye dönüşür, nereye doğru evrilir inşaat sektörü? Hani bir inşaat şey bina stoğumuz vardı. Yeni binalar satamadık. Sonra işte biraz orada e, inşaat sektörü e, frene bastı. Mecburen. Çünkü satın al, satamazsınız. E, üreteceğiniz, ürettiğinizin anlamı yok. Yani arz talep dengesi anlamında söylüyorum. Şimdi mesela iki bin yirmi üç bu deprem e, riski oluşan bir İstanbul'dan bahsediyoruz. E, ve bu insanlar ya dönüştürecekler ya da e, sağlam binalara geçmek çabalayacaklar. E şimdi bakıyorsunuz fay hattının Marmara'nın ortasından geçtiğini biliyoruz. Bunun etkileri ta Sarıyer'e kadar vuracaktır muhtemelen. Ama hani ne kadar uzaklaşırsan o kadar e, çok daha garanti e, gibi düşünülüyor. Ama sonuçta zeminiz sağlam değilse size en uçta da vurur bulur yani. Şimdi siz iki bin yirmi üçü Türkiye olarak öncelikle, bir de İstanbul olarak inşaat alanında e, ne durumda görüyorsunuz? Nereye doğru evrilecek?
E, İnşaat sektörü Türkiye ekonomisinin lokomotifi olarak e, ön planda. E, iki yüz milyar dolarlık bir inşaat hacmine sahibiz. E, yüzde beşlik bir <coughs> büyüme öngörüyoruz iki bin yirmi üç yılında. E, şu an e, yıllık ortalama e, satış, konut satış rakamları bir milyon dört yüz. Bu iki bin on iki yıllarında altı yüz bin, sekiz yüz bin civarındayken şu an bir milyon dört yüz bin rakamlarına ulaştı. E, Türkiye'deki toplam ihtiyaç, TÜİK'in açıkladığı rakamlar e, sekiz yüz bin civarında ama üretilen konut beş yüz elli bin rakamlarında. Şu anki güncel rakam, iki bin yirmi üç rakamlarını TÜİK rakamları bu şekilde.
TÜİK'in açıklamasını mı diyorsunuz? Hı.
Bunlar da nasıl hazırlanıyor? İşte evlenme, boşanma, öğrenci sayıları, emekli sayıları bu şekilde. Şimdi burada baktığımızda sekiz yüz bin ve beş yüz elli bin arz talep dengesizliği oluyor. Bu da konut satış rakamlarının birim fiyatlarının artmasına sebep oluyor.
Yani arz talebi karşılamıyor ne yazık ki. E, bu da tabii bu müteahhitlik sistemi, ekonomik e, kriz süreci, Ukrayna Savaşı, doğalgaz, petrol fiyatlarındaki artışlar, e, bunlar tabii malzeme fiyatlarının artmasına e, ve inşaat maliyetlerinde yükselmesine sebep oluyor.
Yani demirle çimento maşallah var.
İnanılmaz bir şekilde artıyor. Özellikle İstanbul, İstanbul bölgesinde evet, e, doların üstünde bir artış var.
Dolardan daha iyi artıyor biliyorsunuz değil mi?
E, bu inşaat maliyetleri artacağını da bundan sonraki süreçte öngörüyoruz.
Şu anda metrekare, e, metrekare şeyleri, maliyetleri nedir? Mesela orta segment bir inşaatın metrekare şeyleri nedir? Lüksten bahsetmiyorum.
Şu an on üç bin lira inşaat maliyeti, e, iki bin yirmi üç yılı için.
Yani altı yüz yedi yüz dolar civarında filan mı? Gibi.
Evet, on üç, on üç bin do-, T L bölü metrekare, bir metrekare inşaat maliyetini on üç bin lira dikkate alabiliriz.
Lüks olduğu zaman
Geçen seneye göre yüzde yetmiş gibi bir artış söz konusu.
yüzde yetmiş.
Ee, yani lüks olduğu zaman bu tabii bölgesine göre, işte, e, semtine göre rakam yüzde on, on beş azalma ve artış gösterebilir.
O inşaat maliyetlerini siz e, toprağı da düşünüyorsunuz, arsayı da mı düşünüyorsunuz?
Arsa hariç, arsa hariç, e, toplam inşaat maliyeti olarak öngörüyoruz.
Arsa hariç.
Buradaki konut satış rakamları da İstanbul'da şu an elli bin bandında seyrediyor. elli bin, altmış bin semtine göre, bölgesine göre değişiklik gösteriyor. E, tabii bu deprem olması, e, konut, e, talebi de artıyor. E, bu da, e, iki bin yirmi dört yılında da, e, hem konut inşaat hareketliliğinin olacağını ve fiyatların da artacağını öngörüyoruz.
Son soruma geldim. İstanbul Ticaret Odası'nda e, İnşaat Komite Başkanı olarak e, Türkiye'deki inşaat sektörünün herhalde yetkinliğine inan, inanıyorsunuz. Yani e, bayağı tecrübe sahibiyiz bildiğim kadarıyla. Bu tecrübelerimizi yurt dışına aktarabiliyor muyuz? Yurt dışından teklifler geliyor mu?
E, yurt dışında, e, proje yönetimi olarak baktığımızda, e, ne yazık ki istediğimiz seviyede değiliz. yüzde üçlük bir, e, hacme sahibiz. E, ama şu anki konjonktürde, e, yurt dışından gelen firmalara hizmet veriyoruz. Yani ağırlıklı olarak baktığımızda son üç yıldır yurt dışı firmalarına, fon şirketlerine Türkiye'de hizmet vermekteyiz. Ee, e, önümüzdeki yıllarda da bunun artacağını öngörmekteyiz. Şu an konut satış rakamları, yabancı konut satış rakamları, e, altmış beş bin, e, adete ulaştı. E, bu on yıl önce on bin bandındaydı. E, bu da, e, gösteriyor ki Türkiye'ye, e, yabancı, e, talebinin, e, a-, arttığını, e, işte bu mega projelerle işte finans merkezinin yapılması, işte Avrasya Tüneli, üçüncü Havalimanı gibi Türkiye'deki altyapı projelerinin artması, e, özellikle İstanbul bölgesinde hala İstanbul'un cazip olmasına, e, sebep oluyor. E, bir de çevredeki tabii bir Berlin'i, bir Londra'yı, bir Paris'i düşündüğümüzde hala o bölgelere göre İstanbul'daki fiyatların, e, İstanbul sonuçta bir metropol, dünya kenti, dünyanın en güzel şehirlerinden bir tanesi.
E, onlarla mukayese ettiğimizde İstanbul'daki konut satış rakamlarının e, çok düşük olduğunu, o bölgelere göre düşük olduğunu görüyoruz. Bu da yabancı konut satışının e, artmasına sebep oluyor.
Ama Sayın Kılıçdaroğlu bak diyor ki yabancıya konut sattırmayacağız diyor. Hiçbir şey sattırmayacağız diyor.
Ya onlar biraz bana biraz siyasi geliyor. E, yapılabilir yani çok yüksek rakamlar değil. Sonuçta yurt dışından bir para giriyor. Bunu da bir ihracat gibi görmemiz gerekiyor.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Ee, siz binayı sırtınıza, bavulunuza koyup dışarı götüremezsiniz. Bina buranın malıdır.
Evet.
El değiştirebilir ama buranın malıdır. Bu toprakın, toprağın malıdır. Yani o binayı satın almakla siz oranın hükümranlığını almıyorsunuz aslında. Sadece orada konaklama imkanı sağlanıyor size.
Yani konut satışı, yabancı konut satışının e, şu an e, dediğim gibi önümüzdeki yıllarda daha da artacağını öngörmekteyiz.
Bu da tabii fiyatlara olumsuz etkiliyor biliyorsunuz.
Olumsuz olarak etkiliyor ne yazık ki.
Peki.
Talep olmak.
Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için, bilgileri paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Nazik davetiniz için teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.